Herkese merhaba, ben Şenol. Farming Simulator'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Döndüm dolaştım abi. Marula döndüm ya. Öbürleriyle uğraşılmıyor. Yani verimli bir şekilde çalışamıyorum. Zamanı şu an hızlı ilerletiyorum. Özellikle kış ayına geleyim de dedim bir karı görelim. <sighs> Ocak ayı şu anda. Sabah sekiz buçuk. Kar falan yok ya. Ben anlamadım neye göre geliyor. Ben de kapalı mı acaba? Onu çözemedim. Artı, artı hesaplarıma göre şimdi doksan altı doksan üç bin dolar mı ne galiba solarlar, güneş panelleri. beş yüz bin dolar kredi alabiliyorsun. beş yüz bin dolarla hemen hemen beş tane alıyorsun. Biraz fazlası kalıyor tabi de. Şimdi beş tane aldığın zaman teorik olarak üç bin altı yüz dolar civarı bunlardan alman lazım. Çünkü yirmi dört saat günde, saatte de otuz üç dolar çıkartıyor sözde. Bilmiyorum, sezona göre değişiyor olabilir bu arada bu. Maksimum olabilir o. Çünkü gitgide düşüyor sanki. Uzun lafın kısası beş yüz bin dolara iki bin sekiz yüz sekiz dolar faiz ödüyoruz. üç bin altı yüz dolar bundan aldığımız zaman yani bir nevi sekiz yüz dolar orada kar etmemiz gerekiyor. Öyle bir şey olmuyor. Neden olmuyor ben de bilmiyorum. Zaten bir hesaplarda bana geçiriyorlar galiba. Muhasebecim beni dolandırıyor olabilir. Mümkün. Aralık ve Ocak ayları. Satılan bina şeyi sattım. Varili sattım. Millette de baktım çalıştıramamış kimse. Herhalde bug'lı şu anda. Normalde o seranın yanına koyulan varil beş litre ekstra ekliyor seraya. Büyük seraların zaten yirmi bin litre şey olduğu için, deposu olduğu için beş bin litre o kadar önemli değil de küçük serası olanlar için iyi oluyor. Küçük seraların beş bin litre. Onu da koyduğun zaman on bine çıkartabiliyorsun. beş bin, on bin, yirmi bin diye gidiyor galiba. Su depolarının boyutları seraların. <sighs> Onun için onu sattım. Neyse bu, bu onu geç. Araç kiralama maliyeti en son artık hiçbir şey yok zaten de. Şu an galiba kiralık bir şey yok. Bir şeyler kiralayabiliriz. Bir önemi yok onun. Onu geç. Mülk bakımı üç yüz küsur dolar. Zaten çok bir mülküm yok. üç tane seram var zaten. Neyim var ki? Ee, üretim maliyeti bu ne emin değilim. Yani onu hoş yedi dolar olduğu için çok da peşine düşmeye gerek yok. Satılan ürün videoda galiba altı bin küsürlük satmıştım. Ben sonradan bir dokuz bin dokuz yüz daha sattım. Marul'dan satıyorum artık. Oradan durumu toparlamaya çalışıyorum. Oradan bir ufak kâra geçtim. Aralık ayında. Hasat geliri ne emin değilim yani. Hasat seraları hasattan saymıyor. Satılan ürün olarak sayıyor. Hasat ne sattım ki ya? Ha, dört yüz otuz dokuz dolar en son bir tane şey götürdük. Yo. Bilmiyorum. Diğer dediği eksi bin üç yüz seksen beş, bir de kredi faizi var iki bin sekiz yüz sekiz. iki bin sekiz yüz sekizi söyledim zaten. Diğer tahmin ediyorum su. Su dolduruyorum ya bunlara. Or- oradan bir giriyor. Suyu parayla alıyoruz.
Abi mülk geliri. Bak bin yüz seksen sekiz ilk aldığımız ay. Hani dedim ki yarısında aldık günün, onun için tam para alamadık. Bir sonraki Kasım ayında oldu o bin yüz yetmiş bir. Ondan sonra Aralık ayında oldu dokuz yüz doksan. O kadar güneş paneli dokuz yüz doksan veriyor ki neredeyse bir tanesinin geliri o. Hemen hemen tam değil de işte bir tanesi yedi yüz küsür falan vermesi lazım. Solarlar boktan yani <laughs> kısacası. Yalan yok, şu an şunları satıp krediyi ödeyesim var ya. iki bin sekiz yüz sekiz ödüyorum abi krediyi. Yani borca girme olayı hmm, pek iyi değil. Neyse elimizde şu kadar marul var. Şunları da bir okutayım. Bir tane saban alayım, burayı süreyim diyorum. Sonradan yine ot çıkacak buralarda da. Hmm. Vallahi bilemiyorum ya. Şimdiden sürsem mi yoksa Ocak ayını falan da geçirsem mi? Şimdi mevsimlik duruma bakarsak bu arada Ocak, Şubat bir halt yok. Şubat'tan sonra mı kar gelecek? Ama Aralık, Ocak, Şubat olarak kış geçiyor. Hani belki Şubat'ta gelir. Bu ayı da illaki hızlı geçiririm. Şunları satayım. Hatta şu an hızlandırabilirim tabii. Bugün de hızlı geçelim. Bir iki posta daha böyle marul satalım. Artık durumu toparlamaya çalışalım. Mümkün mertebe es geçmeden, özellikle Ocak ayında. Aralık'ta da es geçmedim galiba. Toplamda dokuz bin küsur ama Aralık'ın tam neresinde marula geçtim emin değilim. Ama Ocak full artı full marul, üç tane büyük serayla ne kadar kazanılıyor onu görürüz. Suya harcamama gerek yok. yirmi bin litre hemen hemen tahmin ediyorum dört ay civarı gidiyor. Bir miktar doldurdum da üç ay garanti gidiyor. dördüncü aya yetmeyebilir. Yani suya da para harcamazsam şu anda iki bin sekiz yüz sekiz dolar ama yani. Bilmiyorum ne kardeşim. O biraz geçirmasyon oluyor ya. Ama beş yüz bin dolar alıyorsun. beş yüz bin dolarla kazanabilmen lazım. Hani kredi alırsın. Parasını kazanırsın. beş bin yüz. Marul marul çok yavaş geliyor tabii doğal olarak. Muhtemelen en az kazandıran. Ama işte zamanı geçirmeye çalışıyorken marul bana mantıklı geldi. Çünkü zamanı hızlı geçirmem lazım. O çilekle domatesle, çilekle hele hiç uğraşılmaz. Mümkünatı yok. Bu arada tır zavazingosu almıştım da daha tır almadım. Bir de dedim ona kira ödemeyeyim şimdi. Fakiriz abi, fakiriz. Dolarla kazanıyoruz ama yine fakiriz. Fark etmiyor yani. Oyunda bile fakiriz arkadaş. Sürünüyoruz ya. Çiftlik yönetimi zor iş. Vallahi billahi çok zor iş. Şimdi Şubat ayındayız. Hemen hemen bir posta daha çıktı. Bir iki tane daha orada fazladan var.
Durum Ocak ayının, az önce aralığı göstermiştim tabii. Ocak'ta gözüküyordu da tam değil. Anlaşılan abi kışın mülkler, bu arada mülk gideri doğru, solarlar da teknik olarak masraf yazıyor olabilir mülk bakımına. Emin değilim herhangi bir masrafları var mı ama yazabilir, mümkün. dokuz yüz doksan dolar abi fix. Kışın mantığı öyle yapmışlar muhtemelen. Kışın bunlar berbat para. <laughs> Düşün, üç bin altı yüz vermesi gereken dokuz yüz doksan veriyor. Yani yüzde otuza kadar düşüyor diyebilirim verimlilik olarak. Tahmin ediyorum çünkü şeyler var. Ee, dur bu arada standart getirisi olarak neler vardı? Güneş paneli küçük var, geniş var. Bizdeki geniş. Rüzgar enerjisi küçüğü var. Bir dakika ya. Dönüştürücü. Küçük rüzgar enerjisi dönüştürücü otomatik olarak satın al. Ha yok, bu da bu da rüzgar. Yani üç parça yapmışlar onu da. Yani uzun lafın kısası tahmin ediyorum. Asıl olay rüzgar türbünü olabilir. Ama bunda da bir oynama olabilir yani. Hani kışın daha fazla, yazın daha az şeklinde. Ama soların gitmiş yani. E, kışı geçirdik aradan. Şimdi sıktık dişimizi. Şu an satacak değilim de. Tahmin ediyorum yaza doğru iyice kar bırakacak. Ama yani faizi karşılamıyor. Yılın tamamına vurduğunuz zaman tavsiye edilmiyor. Şenol'un çiftliği bunu <laughs> denedi. Olmaz abi. Güneş enerjisi şu an var ya, anca çeviriyorum, o da çalışarak çeviriyorum. Kendi haline dö- dönmüyor. Benim mantık şuydu. Rüzgar enerjisini, güneş enerjisini masraflarımı çevirsin. Olayım oydu. Ha ben bu arada fiyatlara da hiç bakmıyorum. Ulan buraya satıp satıp duruyorum. Dur biraz dur. Dur canım güzel kardeşim. Ben niye hiç bakmıyorum? Belki marul başka yere, ama marul başka yere satılmıyordu ki. Marul tek yere satılıyor. Değil mi? Aynen aynen. iki bin dolardan sattık şu anda. bin beş yüz civarı. bin altı yüz mü neydi galiba? Şu an bir tık daha değerlendi. Bunun getirisi de tabii eşit değil de. Sonuç olarak şu an anca çeviriyorum abi. Anca çeviriyorum. Neyse. Şubat oldu artık. Ne ekeceğiz biz? Şöyle bir baktığın zaman Şubat soya fasulyesi istiyorum da Mart'ta da ekilmiyor lan o. Hmm. O zaman ne yaparım biliyor musun? Bir ay daha geçirelim. <laughs> Çok uzun sürüyor farkındayım da. Ah. Aha, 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 aha. Aha da taşlar.
İşte bunları toplamamız gerekecek. Adam sürmüş. Ama sabanla sürmemiş ya. Huu. E nasıl olacak o iş? Bende mibzer var. Sürüyor, ekiyor aynı anda. Ya taşlar şey diyorlar. Taş olan yerde ekim falan yaptığın zaman senin parçalarına zarar veriyormuş. Yani tamir edilir. Kaç yüz dolar zarar verecek? Tahmin ediyorum öyle aman aman büyük bir zarar olmaz da. Yine de eh işte yani. Ee, şu an ne durumdayız? Al bu kadar daha çıktı. Ben hızlandırıyorum abi. Tamam, Şubat'ı da atlıyorum ya. Hazır elimizdeymişken. Bakalım Şubat ayında ne verecek namussuz. Hoş, teknik olarak hala kıştayız. Aralık, Ocak, Şubat. Ama ama gelirimiz ha yok harbiden ha, Aralık, Ocak. Şubat'ta da büyük ihtimalle dokuz yüz doksan dolarda kalacak bu. Ondan sonra bin yüz yetmiş bir, bin yüz... Ya buralarda da çok az abi. Bahar ayında da çok az. Bu zarar ya. Küllüm zarar bu ya. Hiç, hiç sevmedim. Bunları ben Eylül'de falan satarım. Temiz. E bu kadar girdik işin içine. En azından bir şeyler alalım ama Eylül ayında falan satarım abi. Şükür be, kar yağdı. <laughs> Oğlum bütün kışı geçirdik lan. <laughs> Mart ayındayız. Kar değil mi bu ya? Yani dolu, kar, onun gibi şeyler. Tata, Mart ayındayız abi. Şubat ayı soğanlar bin iki yüz otuz yedi verdi. Allah bereket versin. Biraz daha kâra geçtim. <laughs> Şükür kavuşturana. Allah. yedi yedi üretim maliyetlerinden ufaktan ufaktan giydiriyorlar. Tahmin ediyorum seraların, tahmin ediyorum en azından. Seralarda kullandığımız tohum falan olabilir. Başka hiçbir şey yaptığım ettiğim yok ki ya. Satılan ürünlerden bu sefer sekiz bin aldım. Hemen hemen aynı miktarda ürün satıyorum. Şimdi yine satacağım, göreceksiniz. <sighs> Diğer diğer diye bir şey yok zaten. iki bin sekiz yüz sekiz veriyorum. Su almıyorum. Yalnız iki aydır su almamama rağmen su miktarlarına bakın abi. Daha yarıya yeni indi. Marul fazla yemiyor. Masrafı az. Ee, biraz ekstra doldurdum yalnız bunu bu sefer. Dedim ki son vurgunumu yapayım da. Çünkü oğlum bugün zaten hepsini bunu süremeyiz. O iş yalan yani. <laughs> Farkındayım, daha videonun Allah bilir kaçıncı dakikasındayız ama tahmin edeceğiniz üzere üç ay, bir de videonun başında bir ayda oradan galiba dört aydır çalışıyorum. dört ay. Marul satıyorum. Kış ayını geçirmeye çalışıyoruz. Uzun lafın kısası abi. Kış çiftçi için zorlu. Tarlama bakar mısın abi? Bitmiş yani. Temizleyeceğim, temizleyeceğim.
Ama en azından sürmeye başlayayım da. Sürme zaten saatler sürecek onu muhtemelen ben. Hani iki tarla için bahsediyorum. İki bölüm arasında boşluk buldukça oyuna girip süreceğim onları. Aman abi devrilme, yavaş yavaş gideceğim. Hiç acelem yok. Şu anki ücretimiz ne kadar bu arada bunda? Ee, marul bin altı yüze düştü yine ya. Of. iki bin iyiydi ya. O ayda sadece iki bindi bu arada. Hep bin altı yüz civarıydı. bin beş yüz gördüm galiba. bin yedi yüz gördüm. iki bin iyiydi be. Yeah. Sezonuna göre de yapabilirsin de. Zor ya. Bak mesela domates artmış. Uuu, çilek fena çakılmış. Geçen ay şeyin arttığı gibi, marulun arttığı gibi şimdi de domates artmış. Domates normalde altı yüz yedi yüz civarı. Bakalım. Bu ay... Ha bir dakika. Soya fasulyesi Mart, Nisan'da. Aa, hızlandıramam. Soya fasulyesi ekeceksek eğer tarlaları hazır hale getirmemiz lazım. Sadece bir ayımız kaldı. Oralar sürülecek. Muhtemelen, muhtemelen işte taşlar temizlenip belki kireçlenecek. Emin değilim. Bakacağız. Bunlar zaman alacak şeyler yani. Oh. Çılıp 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 çılıp. Aç şunu ya. sekiz bin altı yüz. Buyur. Teknik olarak daha fazla getirdim. Ama o kadar şey ettirdim. Şimdi gidelim biz kendimize bir tane saban alalım mı? E ne yapacağım saban alıp ya? Şöyle tarlalarımıza bir bakalım da tekrardan. on beşte on üç bizim. Şimdi geç. Ee, hasat edildi doğal olarak. Yabani ot var. Sürülürse tahmin ediyorum ki sürülecek ikisi de. Sürülürse yabani ot da temizlenir gibime geliyor. Bunu geçsek ah, kireç de gerekiyor buna. Muhtemelen ikisini de kireçlerim ya. Ama kireci satın almayacağım, kireç şeyini şimdilik. Çünkü sprey sat... Aldım değil mi lan? Yanlış olmasın da. Tabii sprey satın aldık indirimden. Bu arada indirimde bir şey var mı? Hadi be. Favorim oldu baya baya. E, multide yayında oynuyorum ama hoşuma gidiyor ya bu traktör de. yüz yirmi bir bin mümkünatı yok. Çıkartamayız. Nereden çıkartacağız? Ön tarafına fazla bir şey takılmıyor diye hatırlıyorum bunun ama motor gücü biraz tabii ileriye doğru yavaş kalıyor. Az kalıyor ama hızı iyi. Hızı. Hani çok amaçlı da özellikle teslimat için bayağı kafan rahat ediyor. Yalnız trailer'da bir ton kar yağıyordu. Karları yoldan temizliyordun falan. Her kış olmuyor herhalde. Tahmin ediyorum. Bilmiyorum nasıl oluyor. Ama çok çok bir aman aman bir şey olmadı.
Neyse şunu yerine park edeyim. Bir tane traktör alayım. Büyüğünden bir tane saban kiralayalım. Küçüğünden de bir tane kiralayasım vardı. Onu çekecek traktörüm yok ya. Ya şehre geldim de yani kış ayında tişörtle geziyorlar. <laughs> Mevsimi koymuşsun da öyle yani üzerine mod gibi koymuşum. Vallahi billahi ya. Hani zaten bir temizleme mezleme bir şey görmedim de milletin o kelabinin var ya bak gidiyor bir tane. Kafa üşür la. Yani tişörtle geziyor abi. Tişörtle etrafa hiç alakası yok yani. Hiç dokunmamışlar. Bazı şeyleri çok yüzeysel geçiyorlar. Hani bu tarz şeyler böyle hissetmeni sağlıyor diyeyim. Bu ince detaylar benim hoşuma gidiyor. O konuda en iyi Rockstar yapıyor ya. Uuu. Detay, detay önemli abi. Ne sallama tişörtle dolanıyor adam. Aha, bunu da hala kullanamadık. Kullanacağım, kullanacağım. Tırımız olsun, onu da kullanacağım. İndirimden bulduk aldık abi. Bedava gibi hissettiriyor diyorum ya. <clears throat> Buradan hiçbir şey bulamıyoruz. Bu bile fena bir yatırım değil aslında, biliyor musun? Mısır, ayçiçeği. Ama işte bunun yanında ekstra gübrelemek. Aa yo, gübreliyordu lan bu. altı metre genişliğe. He, gübreliyordu bu. Bir dakika bir dakika. Bizimki soya fasulyesi ekiyor değil mi? Ekiyor ekiyor tamam. <laughs> Yani bir tırstım onda soya fasulyesini görünce. Ee, mısır var, ayçiçeği var. Bunlar da fena değil aslında. Özellikle pamuk. Biçmede kiralasaydık. Ama aldım abi. Biçer döveri falan aldım. Bir senedir yatıyorlar orada. Neye geldiysek onu yapalım. Şu kaç beygir istiyordu? üç yüz beygir. Bizim traktörümüz kaç beygirdi? Ee, neredesin? iki yüz kırk altı beygir. Çekemeyecek onu. Orası biraz eğimli. Özellikle on üç numaralı tarlamız biraz eğimli. Yanlamasına yapabilirim de. Kaç metre var arada? dört nokta dört. Ee. Çeker mi ya? iki yüz kırk altı beygir. Çekmez. Yapma Şenol. Yapma. Eziyet çekeceksin. Yapma. Şunu, şunu anca çeker. Bunda bile zorlanacak o. Ee, kirala abi. Çıklar. Başka bir şey getirmediler değil mi onu yapacak? Pulluk yapmaz onu. Yapmaması lazım. Diskli tırmıklar. Pullukla aynı haltı yapıyor. Diskli tırmıklar tarlaları sığ seviyede işlemek için kullanılır. Pulluklar tarlaları sonraki ekime hazırlamak için kullanılır. Dik frezi pulluk, pulluk tarlaları sonraki ekime hazırlamak için kullanılır. Bunlar da yapıyor galiba. Dip kazan bir sonraki ekim için toprağı hazırlar. Saban yerine kullanılabilir. Aynen, saban yerine kullanılabilir ama bunlar çoğunlukla kısa küçük oluyorlar. Bu alet üzüm ve zeytin çiftliğine son derece uygun. Allah Allah. Niye?
Aha gübreliyor lan sürerken. beş yüz beygirlik bu. Allah anam Allah. Görürsem söylerim. Belleme makinesi. Belleme makinesi tarlaları sonraki ekimi hazırlamak için kullanılır. Saban yerine kullanılır. He, bu yeni değil mi bu? dört buçuk metre bunlar da. Şu dört buçuk iki yüz beygiri. Biz ne kiraladık? Ee, üç buçuk metre. iki yüz yirmi beygiri. Hadi be. O daha iyi olurmuş ha. Neyse kaçtı artık da aklınızda bulunsun. Belleme standart vardır ya. <laughs> Anasını bellemek derler. Mibzer, ekiciler, sarıcılar tarlaların üst toprak katmanının kalitesini iyileştirebilir. Allah Allah. Suni gübre, ot, otlak makinesi. Bu ne ya? Çim eziciler ve ot sökücüler çim tarlalarının hasadını arttırır. Onları bir kurcalamak gerekiyor. Ot kurutma vesaire vesaire. Balya makinesi, namlu yapıcı. Düzleyiciler bunlarla kar falan kürüyorlardı en azından trailer'da yersen. Siloda sıkıştırma. Yani tamam bu da vardı. Yani o kadar çeşit yoktu da vardı yani. He, kış ekipmanı da burada. Nasip olmadı ki. Nasip olmadı. Neyse biz bunu alalım. Yavaştan sürmeye başlayalım. Oğlum bu bile zorlanıyor lan. Biraz eğimli bir yer olduğu zaman önü kalkıyor. Hoş yere indirdiğiniz zaman şey olmaz da. Önünün kalkmasını da beklemiyordum buna bir. Ağırlık gidermiş demek ya. Ee, alsa mıydım buradayken ağırlık? Neyse. <laughs> Üşendim şu an. Üşendim. Onun dışında bak ilginç bilgi. En yavaş haliyle oyunun şu anda mesela sıfır beşte gidiyoruz ya. En yavaş haliyle bir günün geçmesi beş gün sürüyor. Gerçek hayatta beş günde oyunun bir günü bitiyor. O kadar yavaş, deli gibi yavaşlatıyor. En hızlı da yarım saat diyordu da yarım saat sürmüyor ya. Ben kaç ay geçirdim o kadar sürmedi ki ya. En hızlı tahmin ediyorum on dakika falan herhalde. on beş dakika. Emin değilim, o arada çok durdurdum falan filan, en hızlısına bakmadım da. En yavaşında hızına bakmıştım şeyden, forumdan. beş gün. Hadi bismillah, kazamız mübarek olsun. Şöyle kurtaracak mı bunu? Ee, hemen hemen. Çok da cimrilik yapma. Şöyle ilk ilk ilkini ben yapayım da. Aha çıktı taşlar. üç boyutlu üç boyutlu hocam. Bak felaket üç boyutlu. Çok. Bakalım sana değilmiş lan harbiden. Abi sen şunu götürüver. Sana zahmet olacak. Fena gözükmüyor be. Böyle bir dalgalanıyor. Aslında dalgalanmıyoruz değil mi?
Şimdi ufka bakarak hesap ediyorum. Gram oynamıyor. Ama sanki yeryüzün, bak yerin şekli itibariyle böyle dalgalanıyormuş gibi. Vallahi hissettiriyor ha. Aha tren canım benim. Taşlar da bunlar. Şimdi buranın tamamı sürülecek. Tamamı Allah bilir kaç saate. Şöyle yapalım. Ben dakika tutayım belli bir yerine kadar mesela. Ha, zaten gösteriyor. Kireç, kireç temizliyor. Tamam. Vallahi tahmin ettiğimden sanki biraz daha ya, yirmi dakika abi bu. Tam tamına vakit tuttum, yirmi dakika. Şöyle hesap etsek yirmi, kırk, altmış. Aynen burası bir, bir buçuk. İkisi <laughs> hemen hemen üç saati bulur abi. Hemen hemen üç saati bulur. Neyse çalışanımız ellerine sağlık kardeşim. Eyvallah. Hani ırkçı muhabbeti yapmayın. Yani bu denk geldi. Yapacak bir şey yok. Ama kış ayında tişört nedir be abi? Allah rızası için. Çok zor bir şey değil lan o. Kış ayında tişört çok saçma ya. Millet yanıyor demek ki. Ne diyeyim? Ayrıca kış ayına özel bir şey de yapmadık yani. Allah Allah. Ee, bununla birlikte şimdi taş temizleme zavazingoları nerede? Pulluk, saplayıcı falan filan. Hangisi oluyor ki onlar? Balya gözümün önünde, millet kafayı yiyor. Sakin olun, bulurum, ben de bulurum illa ki. Tahmin ediyorum zannımca elinde sonunda. Göremedim yalan. Bir dakika, baştan başlıyoruz. Taş toplayıcı. Tada! Kaç beygir istiyorsun baba? yüz yirmi beygir. Aa güzel lan. Şu, şunu, şunu videoda gördüm. Şimdi esprisi ne bunların? Birbirlerinden farkı ne yani? Kilometre hızları aynı. iki nokta dokuz, yedi, iki nokta dokuz bu ne? iki nokta ne? iki metre, iki nokta dört metre, beş buçuk metre. Hızı on beş kilometre saatte. Ee, bu abinin, bir saniye, bizim elimizdekinin hızı ve boyu üç buçuk metre saatte on iki kilometre. Hmm. Şu andan gidip alalım mı onu da? Sonuçta bu abimizin beygiri yeter ona ya. doksan beş beygir mi lan o? O kadar mı kötü oğlum bizim traktörümüz? doksan beş ne lan? Allah. Ee, bunun modifikasyonu falan yok muydu ya? Biraz güçlendireydik şunu.
Niye buradan uğraşıyorum ki? Neydi bu? Iseki, Iseki diye mi okunuyor artık? T J bir şey bir şey. Iseki. Neyi aldık biz? Bunu mu aldık? Ulan yok ki oğlum motoru güçlendirme güçlendirme bir şey. Satmaya kalksam altmış dört bin dolar. İnce lastikli diye bunu aldım değil mi? Şunun beygiri kaç? yüz beygir güçlendirilmiyor değil mi? Ya ucuza oluyordu eskiden be. Bunların beygiri kaç? yetmiş beş beygir. yüz on ikiye kadar çıkıyor şu. yüz yirmi beygir gerekiyor bize. Buralar berbat. Massey Ferguson yine bir modifikasyonla bir şeyler oluyor. yüz kırk beş beygir oluyor. Kiralamaya teşebbüsesi oh, beş bin. Alem paramız yok lan. Fakiriz lan. Vallahi fakiriz ya. Bildiğin ağzımız kokuyor ya. Ahali. Yani bu bölümde ekonomistim ben diyeyim. Ne diyeyim? Bir daha bir dahakine bakacağız artık bunu bunu buraları inşallah üst üste atıyorum ama bu, bu muhtemelen yarına yetişmez ya. Hani o kadar video yayın arasında ben bunu üç saat sırf tarlaları süreyim. Çok zor be. Vallahi çok zor. Yani şimdi kiralamak da istemiyorum taş toplayıcıyı. Satın alması ne kadardı ki onun? Satın alsak en azından kirayla uğraşmayız. elli iki bin öyle bir param yok benim. Fakirim ben. Öyle bir şey yok. Abi şi-, şimdilik o zaman bu kadar. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi. üç saat bunu bekleyeceğim. Ha, son ekonomik Zavazingo'ya gelirsek de Mart ayında durumumuz nedir? Evet, ekonomistim ben. <laughs> Nerede kalmıştık? yüz seksen bir. Şu an bir şey belli olmuyor ki ama ya. Daha sabah sekiz ya ama. Hani daha güneş yeni doğdu. O da var. O da fark ediyor. Yanlış anlamadıysam bak saat neredeyse dokuz oldu. Teknik olarak günün üçte biri gitti. Ama bana gelen para yüz seksen bir şu ana kadar. Oğlum onu da hesap ediyorsa saatte otuz üç dolar sadece güneşin ol. Oo, o da olabilir ha. Ben bu solarları satarım aga. Dur bakayım şu, şu birkaç ay yaz aylarında falan da dursun. Yani yaz aylarında eğer katlana katlana gelmiyorsa fazla fazla. Küllüm zarar bu ya. Onları satıp rüzgar gülüne mi girsek? Oğlum harbiden ya ekonomistim ben deyip de bu duruma düşmemiz trajikomik oldu.
Neyse buyurun. üç boyutlu toprak, taş. Bunları inşallah bir dahaki bölüme halletmiş olurum. Ama dediğim gibi hemen ertesi güne çok zor be. Vallahi zor. Zaten hani kaç bölümdür üst üste yapıyoruz. Dediğim gibi bunu şeye kaydıracaktım yani. Normal serilerin arasına şettireceğim ya. Evet, bölümde o kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmese basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.